Herkese yeniden merhabalar. Bugün inanılmaz lezzetli, yumuşacık, fındıklı soslu bir tatlıyla karşınızdayız. Tarifimize geçmeden önce kanalıma lütfen abone olmayı unutmayın. Malzeme listemiz üç yumurta, bir su bardağı şeker, bir su bardağı süt, bir çay bardağı sıvıyağ, iki su bardağı un, bir paket kakao, bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu. üç yumurta ve şekeri çırpma kabımıza alıyoruz. Önce yavaş ayarda, daha sonra hızlandırarak köpük köpük olana kadar çırpıyoruz. Sonra kalan malzemeleri birer birer ekleyip tekrar orta ayarda çırpıyoruz. Kek hamurumuzun bitmiş hali akıcı bir kıvamda olması gerekiyor. Yağladığımız borcama kek hamurunu eşit bir şekilde yayıyoruz. Borcamı biraz sallayarak kabarcıkların yukarı çıkmasını sağlayalım.
Pişirdiğimiz kekimizi beş dakika dinlendirdikten sonra bir kürdan yardımıyla delikler açıyoruz ve hazırladığımız kakaolu sütü eşit şekilde döküyoruz. yüz yetmiş derecede kontrollü bir şekilde pişirmeye bırakıyoruz. Kekimiz pişerken bir buçuk su bardağı sütün içerisine dolu dolu bir tatlı kaşığı kakao, bir tatlı kaşığı toz sıcak çikolata karışımı ekliyoruz. Eğer sıcak çikolata karışımı yoksa iki tatlı kaşığı kakao da kullanabilirsiniz. Kekimiz bir kenarda dinlenirken krema tarifimize geçelim. Malzemeler: bir su bardağı un, yarım su bardağı nişasta, bir su bardağı şeker, üç buçuk su bardağı süt, bir paket krema, bir paket vanilya. Önce kuru malzemeleri tencerede çırpıcı yardımıyla karıştırıyoruz. Sonra sütü ekleyip kaynamaya başlayınca vanilyayı ekleyip kaynayana kadar karıştırıyoruz. Kremamızın koyu bir kıvamda olması gerekiyor. Daha sonra streçleyip soğumaya bırakıyoruz. Soğuduktan sonra mikser yardımı ile çırpmaya başlıyoruz. Biraz çırptıktan sonra bir paket kremayı ekleyip yumuşak kıvam alana kadar çırpıyoruz. Küçük bir tencerede fındıklı çikolata sosunu hazırlıyoruz. iki buçuk su bardağı süt ile kaynayana kadar pişiriyoruz. Kekin üzerine kremamızı, onun üzerine de çikolata sosunu eşit bir şekilde yayıp dilediğiniz gibi süsleyerek servise hazır hale getirebilirsiniz.
Biz Hindistan cevizi ve çikolata ile süsledik. Gördüğünüz gibi gerçekten kekimiz güzel kabarmış ve yumuşacık olmuş. Fındıklı sos ve kremayla bütünleşince mükemmel bir lezzet oldu. Güzel bir bardak çay eşliğinde misafirlerimizle birlikte tadına baktık ve herkes çok beğendi. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Kanalıma hala abone olmadıysanız abone olmayı ve beğeni bırakmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.